Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Slavia Prag Sivasspor maçı ne zaman, saat kaçta ben kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Slavia Prag Sivasspor maçı 3 Kasım Perşembe günü saat 20.45'te TV8.30'da ve Eksen'de canlı olarak yayınlanacak. Mücadeleyi TV8.30'da canlı ve şifresi olarak izleyebilir. Eksen üyeliğiniz varsa yine Slavia Prag Sivasspor zorlu UEFA Konferans Ligi mücadelesini takip edebilirsiniz. Sivasspor'un mutlak suretle Slavia Prag'dan galibiyete veya puana ihtiyacı var. Üst tura adını yazdırabilmesi için gerçekten önemli bir mücadele olacak. Bakalım Sivasspor temsilcimiz Slavia Prag karşısında nasıl bir maç gösterecek, nasıl bir performans gösterecek. Biliyorsunuz grupta herkesin puanları birbirine denk durumda, yakın durumda diyelim. Puan açısından da bilgilendirme sizlere yapalım. Sivasspor şu anda biliyorsunuz UEFA Konferans Ligi'nde oynamakta. Sivasspor'un şu an itibariyle Konferans Ligi'nde grup aşamasında baktığımızda yaklaşık Sivasspor hakkında hemen sizlere ekranımı açıp bilgi veriyorum. Sivasspor birinci sırada 10 puanı yer almakta. Gerçekten iyi bir iş başarmış durumda. İkinci Kulüş'ün 7, üçüncü Slavia Prag'ın 7, dördüncü Balkan'ın 4 puanı bulunuyor. Slavia Prag görüyorsunuz 3. sırada yer almakta. Yani size aktardığım üzere 3. sırada yer alıyor. Sivasspor bu maçtan bir beraberlik çıkardığı sürece kendini kasmadan birinci sırada grubunu tamamlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.